Biliyorum şimdi çok uzaklardasın. Çok uzaklarda olsan da aslında hep yanımdasın. Ben sana tutkunum, ben sana meftunum. Seni düşünüyorum yine. Hiçbir şeyi düşünmediğim kadar. Yine sen geliyorsun gözlerimin önüne. Kimsenin gelmediği kadar. Ben seni seviyorum. Hem de düşünmediğim kadar. Seni hayal ediyorum yine. Hiç hayal etmediğim kadar. Çok uzaklarda olsan da ben seni seviyorum. Seni. Gökyüzündeki sayısız yıldızlar kadar. Gökyüzündeki güvercinlere seni soruyorum, seni. Kırlardaki yaseminlere, papatyalara, güllere, hiç durmadan koşan küheylanlara, seni soruyorum gördüğüm her nesneye. Ben seni seviyorum. Şimdi çok uzaklarda olsan da.